Gülşah. Eyvahlar olsun. Nereye kayboldu bu hatun? Ağalar!
Ağalar! Ağalar yetişin! Ağalar!
Beni öldürmene izin vermeyeceğim.
Afife Hatun! Uyan! Afife Hatun!
Ne oluyor? Kiraz Ağa, nasıl destursuz girersin sen?
Bağışlayın beni fakat mesele mühim. Gülşah Hatun yok. Zindandan kaçmış.
Ne diyorsun be adam sen? Nasıl kaçar?
Vallahi ben de anlamadım. Bir gittim zindan boş. Ağalar da ortalıkta yok.
Ey Allah'ım ya Rabbim. Durma. Arayın her yeri, hangi deliğe girdiyse bulup çıkarın hemen.
Sultanım, iyi misiniz? Korkmayın. Geçti. Yanınızdayım.
Sultanım.
Afife Hatun sen neredesin? Yetişmeseydik sultanımız canından olacaktı.
Bağışlayın fakat ben...
Bana yardım et. Sultanımızı çıkaralım buradan.
Sultanım.
Ne duruyorsunuz böyle?
Yavaş.
Biriniz hekim çağırsın.
Yavaş.
Kesin bir hadise oldu yine.
Ne oldu ki?
Ne oluyor? Sessiz olun. Ne oluyor? Anlamadım ki.
Kapatın, kapatın.
Bu size iyi gelecek sultanım. Sağ ol.
Evlatlarım uyanmadılar değil mi?
Merak etmeyin sultanım. Ben alakadar oldum. Melekler gibi uyuyorlar.
Sultanım. İyi misiniz?
İyiyim.
Şimdi duyduk sultanım. Ne oldu, ne yaptı size? Hekim nerede? Niye çağırmadınız?
Telaş etmeyin. Gereken yapıldı. Şükürler olsun iyi şimdi.
Seni yılan. Ne yaptın sultanımıza?
Sultanım, rica ederim sakin olun. Hatice Sultanımız hayli gergin zaten.
Gülşah denen o hain nerede? Canını alacağım.
Sen zahmet etme. Nigar Kalfa icabına baktı zaten.
Tek başına nasıl yedi bu haltı hiç anlamadım. Belli ki birileri yardım etmiş.
Orasını sen düşün gafil. Şehzademiz hesabı sana soracak. Malum hatundan sen mesuldün.
Hey Allah'ım, nereden geldim ben buraya bilmiyorum ki. Her gün bir hadise. Vallahi Trabzon'a döneceğim ha. Azıcık aşım, ağrısız başım.
Yürü git. Cehennem ve bi'sel masir. Siz de durmayın, yardım edin şunlara. Haydi bakmayın öyle. Haydi, haydi. Hatunları da çağırın. Temizlesinler buraları.
Afife Hatun ne duruyorsunuz? Şehzademe haber verin.
Sultanım.
Epey geç oldu. Rahatsız etmeyelim şimdi. Hem ben iyiyim.
Şükürler olsun sultanım. Allah korumuş sizi. Gönlünüzü ferah tutun. Şehzadem gereğini yapacaktır. Bu hadisenin arkasında kim varsa cezasını çekecek.
Sultanımızı daha fazla yormayalım. Zor bir gece geçirdi. Uyuması lazım.
Sen sus istersen. Gülşah'ın kimin cariyesi olduğu ortada. Ne malum onu senin göndermediğin?
O yüzden mi Gülşah öldü? Ben sadece sultanımızı korumak istedim. Nigar yanıma geldi. Gülşah'ı sultanımızın dairesine giderken görmüş. Neyse ki vaktinde yetişebildik.
Sen emir vermezsen Gülşah neden böyle bir şey yapsın?
Belli ki durumdan vazife çıkardı. Zindana da atılınca hepten kaybetti aklını. Hem ondan en çok şikayet eden sen değil miydin? Başına buyruk hallerinden kovmadın mı?
Madem öyle, neden tutuyordun yanında?
Saklayacak değilim. Sırf sana inat tuttum. Zira sen de Fatma'yı almıştın yanına.
İnanmıyorum sana, bu bir oyun.
Tamam. Uzatmayın. Hiç kimse bu hadiseye dahil olmasın. Hakikat neyse ortaya çıkacaktır elbet.
Haklısınız. Buyurun benim daireme geçelim. Uyuyun, dinlenin.
Sultanım burada kalsaydınız ben Mirşimah'ın dairesine geçerim. O halde izin verin. Firuze sizinle gelsin. Şifalı elleri size huzur verecektir.
Belliydi böyle olacağı. Nihayet layığını bulmuş. Çok bile yaşadı.
Dinleyin beni. Herkes duysun bilsin ki yalan yanlış laf çıkmasın. Bu mel'une Hatice Sultanımızın canına kastetmiştir. Ne var ki Nigar Hatun tam vaktinde yetişip kurtarmıştır sultanımızı evvelallah.
Şimdi kes sesini. Tamam. Haydi uykuya. Haydi uyku vakti. Hadi geç geç.
Ne diyorsun bu işe Fatma? Allah rahmet eylesin. Muhtemelen bizimkiler kurtuldu ondan. Malum Firuze'yi öğrenmişti. Nigar dedi, duymadın mı? Orasını ben de anlamadım.
Ne yaparsan yap faydasız. Gülşah'tan beter olacak sonu.
Sultanım, merak etmeyin. Hiçbir delil bırakmadım arkamdan. Emrettiğiniz üzere bu beladan da kurtulduk.
Sen beni aptal mı sanıyorsun ha? Neden hemen müdahale etmedin Gülşah'a? Neden bekledin? Neredeyse öldürüyordu.
Sultanım ben...
İstediğin buydu zaten değil mi? Ölmesini istedim. Böylece hepimizden intikam alacaktın. Hatice ölecek, Gülşah ölecek. Ve hadise de benim üzerime kalacaktı. İyi ki sana güvenmeyip geldim.
Sizinle alakası yok. Yemin ederim aklımdan bile geçmedi. Ben sadece Hatice Sultan'ın yaptıklarını düşündüm. Kapı aralığından ölümünü izlerken bir tek şey vardı aklımda. Evladım. Hiçbir günahı yoktu yavrumun. Ama acımadan kıydı ona. Bir kerecik olsun bile kucağıma alamadım. Sarılamadım. Öpüp koklayamadım.
Acını anlıyorum Nigar. Zaten bu yüzden yanına geldim. Hatice Sultan ölüme bu kadar yakınken engel olmayacağın belliydi. Fakat Nigar, kendine hakim olmalısın. Sefer bitince İbrahim Paşa dönecek. Sen de burada olacaksın. Paşa'yı bir kez daha Hatice Sultan'ın elinden alabilirsen, işte bu intikamların en büyüğü olur. Anladın mı beni Nigar? Nigar.
Sultanım, ben Gülşah'ı gayet iyi tanıyorum. Her şeyi yapabilir. Fakat bu onun için bile fazla. Değil size saldırmak, yanınıza yaklaşmaya korkar. Muhakkak Hürrem zorladı.
Hatun öldü Mahidevran. Kendi canını neden feda etsin ki?
Hem bu hadisenin Hürrem'in üzerine kalacağı belli. Kendini ateşe atmaz.
Nigar'e ne diyeceksin peki? Elinde olsa sultanımızı bir kaşık suda boğar. Neden yardım etti?
Hürrem istemiş. Tabii o da sultanımızı çok sevdiğinden değil. Üzerine kalmasın diye.
Sen ne diyorsun Firuze? Aramızda Hürrem'e en yakın olan sensin.
İşin aslı nedir bilemem. Fakat Hürrem Sultan'ın sizi öldürmek istemediğini biliyorum.
Nasıl bu kadar emin olabilirsin?
Çünkü şu an benim öldürmek istediği tek kişi.